Ben
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte bugün hayatta kalmadayız. Gel birader. Sen...
ben ağaç kırmaya gidiyorum.
Gel dövüş.
Git. Vurma bana.
Aa, tamam tamam gel gel.
Ben yavaşladım.
Tamam. Oha. Zıpla zıpla. Oğlum ne oluyor?
Tamam, benim canım yükleniyor. Aa!
Suya gir suya.
Suya gidersek ben balıkları toplayacağım. Ha, geldi geldi galiba.
Neyse gel ağaç kırak.
Çakıl.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de evini ayrı yapacak. Alanı falan. Enes hadi ağaç kırak.
Tamam, bana şimdi gel.
Çalışma masasını sen yap, kazmaları ben yaparım.
Yok ya. Ben kazmaları falan yaparım.
Tamam.
Ha, hatta ben ben çalışma masasını yaparım.
Bu arada arkadaşlar hiç duymadınız siz. Ha bu arada bunlar troll içerir ha. Belki senin evini zamanında yakarız ya. O, hedefimiz bu arada oyunu bitirmek. Oyunu bitirince bu seri de bitecek. Hayatta kalma serisi. Belki başka biriyle başlayabilir. <gasps> Enes, Enes kaç kaç, arı var arı kaç.
Nerede? Yok.
Arkana bak arkana.
Dur, ben o arıların işini bitireceğim.
Ölürsün.
Ölmem ölmem.
Eşyalarını toplarım. Arkadaşlar.
Kaç kaç.
Aa!
Yardım et. Zehirlendim. Kaç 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 kaç. Yardım et, yardım et, yardım et.
<laughs> Ya yavaşladım. Aa!
Dur, öldür, öldür. Sokmuyor, sokmuyor. Şimdi vur onlara, vur. Şimdi bazıları sokmuyor. Tamam, bana sokmadı, tamam.
Enes!
Dur bekle, ben onun işini bitireceğim. Geri gel. Uçma lan, uçma, uçma, uçma. Baba, baba sana terbiye veriyor.
<coughs> Oğlum ben niye yavaşladım?
Ben de yavaşladım.
Atla atla denize atla.
Suya gir. Benim de beş tane odunum var.
Benim altı.
Benim beş. Ay.
Atla denize atla. Çubuk buldum.
Bana gelmedi. <gasps> Aa şimdi.
Hadi atla denize.
Ha dur yavaş yavaş yavaş.
Ben ilerlere gideceğim arkadaşlar. Bu Enes'i satacağım ben. Hain. Hain kelto. <laughs>
Kelto mu sen de? Sen de burunsuzsun. Ben kelto. Ben keltoysam sen.
Denize. Aa, deniz canavarı Enes gel gel dövek bunu. Ha, akıllandırak.
Sen nerede?
Gel denizde. İki tane. Biz de ikiz. Versus atak gel.
Ben de ama oradayım.
Neredesin oğlum?
Denize atla.
<laughs> Hani?
Aa gördüm. Gel diyeceğim.
Gel lan buraya. Hayırdır oğlum sen?
Oha, yüzmesine bak.
Allah vurdu bana vurdu.
Kaç kaç.
Tamam bak. Gel lan.
Koş koş. Enes gel gel bambu toplayak.
Bambu mu?
Du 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 du.
Dur ben kum toplayacağım. Oha.
Bak ben Enes gel gel nefes tutma Enes gel. Enes gel nefes tutma.
Ne? Tamam dur.
Gel.
Ne, ne geleceğim?
Denize. Ya gelmedin sen. Enes sen kum toplasana. Bunları to- kumunu topla, ben ağaç toplayacağım. Sana da atarım. Eve cam yaparız. Git bulabildiğin kadar kum topla.
İkimizin evi de aynı olsun mu?
Yok. Sonra sen gelirsin. Evi yakamayız ha.
O zaman ben de sana şey, şey atmam, kum atmam.
Ben de sana odun atmam.
Ne, ne yapayım, ben de odun alırım ki odun almak çok basit.
Ben de kum alırım ki. Kum almak çok basit. Ya tamam hadi birlikte yaparız ya.
Yavaşladım ya. Birlikte evimiz olur.
Ama bak birbirimizi trolleyemeyiz, kandıramayız. Bunları da düşünmek lazım.
Tamam ya tamam. İkimizin de evi ayrı, ayrı olsun.
Şş, çiçek toplayacaksan topla ha, evine yaparsın.
Benim dört tane çiçeğim var.
Hadi toplayabildiğin kadar kum topla.
Ne kum ya? Ben, ben yirmi beş tane kum topladım.
Topla oğlum, başka bir yerlerde de var. Ben görüyorum.
Aa, su geldi. Kaçın.
Sudan mı kaçıyorsun lan? Ben özel komando ekiplerim ya. Suda büyüdüm, suda yüzdüm.
Helal atma be. Ben çakıl toplayacağım. İki tane. Ay yok. Hatta şey çakıl bir çıkarsa şey.
<coughs> Enes gel gel ormanın derinliklerine gideceğiz.
Ben çakıl topluyorum.
Enes gel lan ebelemece oynayak.
Nasıl oynayacağız? <gasps> Bu ne bu ne?
Saklambaç oynayak.
Bunu saklambaç nasıl oynayacağız?
Ebesin sen, ebesin.
Nasıl sayacağım?
Ben saklandım bile.
Dur ben daha sayayım.
Yakalamaya çalış, yok sayma, ben saklandım.
Dur ben sayıyorum. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ona kadar hadi.
Saklanmadıysan sizi, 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 sizi öldüreceğim. Hadi bakalım.
Enes baksana neredeyim.
Kumar mı yani?
Açtım şu an. Kapattım. Açtım, kapattım. Açtım, kapattım.
Açtım. Kapattım.
Görüyor musun? Ama sen çiçekleri niye olmamışsın?
Oğlum sen neredesin?
Ama sen neredesin asıl? Ben denizin yanındayım.
Ben ağaç topluyorum.
Nasıl? Beni bırakın mı?
Evet. Ben ağaç topluyorum. Sesi duymuyor musun?
Yok.
Hadi duymuyor. Ağaç topluyorum arkadaşlar ben ya. Ama hala bulamadı ha. Gittim kum topla lan.
Hmm.
Sen, sen neredesin peki?
Ben ben şey değil, ben üstte.
Lan! Oğlum beni böyle de bulamıyor. Ağacın tepesindeyim lan. Arkadaşlar vallahi bulamadım. Neredesin? Dur dur dur. Ağacın tepesine çıktım Enes, neredesin?
Ben buradayım.
Ya oğlum ona nereye? Bilmediğim bir yere kaçmış arkadaşlar. Avusturya'ya gitmiş.
Sen nereye gittin oğlum? Sen
Arı öldürdüğümüz yerdeyim ben, o ağaçtayım.
ben ben yanındayım o zaman.
<laughs> Neredesin?
Ben biz alayım mı? Ben de sadece beş tane olur.
<laughs> yirmi altı tane odun var.
dört tane lale, yirmi yedi tane kum, üç tane toprak, yedi tane çakıl, üç tane de e, şey.
Ağlama, otuz dört tane odunum var. Enes birbirimizi bulmalıyız yoksa akşama yer bulamayacağız.
Oğlum ben.
Oğlum neredesin? At, at var, mor at. Görüyor musun mor at?
Hı?
At görüyor musun? At, at. Böyle mor at.
Görmüyorum.
Aha bittik arkadaşlar. Adam yüz metre ileride. Oğlum yirmi...
Ben ko koyun görüyor mu koyun?
Yo.
Siyah ve e, beyaz koyun.
Hani? Var.
Gri gibi. Nerede?
Beyaz var ama. Enes birbirimizi bulmalıyız. Savaşacağız oğlum biz.
O gece oluyor. Bende yirmi tane artık şey.
Neredesin?
Sen neredesin?
Enes sıçtık. Vallahi arı kovanı var burada.
Nerede?
Ben arı kovanını kırdım.
Aa, creeper. Bir daha creeper. Ben çukur kazıyorum.
Benim tarafıma zombi geliyor şu anda.
<laughs> Çukur kaz kaç. Çukur kaz içine gir.
Gel saldırıyor.
Çukur kaz içine gir.
Dur ben öldüreceğim. Ben güçlüyüm. Benim yumruklarımı.
Arkandan creeper geliyor kesin. Abi bu zombi niye ölmüyor? Neredesin oğlum?
Aa, ikincisi geldi.
Ben çukur kazdım, içindeyim vallahi. Kaç kaç, çukur kaz içine gir. Bence girme, dur dur ben yerimi tarif edeyim. Dur. Aa, geceyi böyle mi geçireceğiz ya?
Aa, geldi. Aa! Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Çok az canım kaldı vallahi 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 vallahi.
Öldüm.
Steve iki, zombi tarafından katledildi.
Neredesin?
Konuların yanındayım.
Denize gir.
Denize gir. Oh, aklıma.
Çukur kaz hemen. Hemen. Arkadaşlar ezildi şu an.
Oh. İkinci.
Bak şimdi riski alacağım. Lan. Ne oğlum neredesin ya? Arkadaşlar biz bir geceyi rahatlatalım geçelim. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Karar verdik. Oğlum senin hiçbir şeyin yok da öyle havaya girebiliyorum.
Ben yavaşladım, o yüzden denize girmem lazım.
Neredesin? Aha sıçtım iskelet. Neredesin?
Ben suyun tarafındayım. Suyun. Ben su tarafındayım.
Aha vallahi suyu biliyorum. Bura mı? Bura mı? Bunu. Aa!
Neredesin? Vur vur benim vurun.
Vallahi biri bir şey vurdu.
Aa, ben benim
Creeper patlamış.
koyun gördüm ben. Beyaz koyun.
Ben de gördüm. Şu an o kadar yüksekteyim ki Enes.
<gasps> Dur seni gördüm galiba.
Arkadaşlar beni nereden görebilir?
Belki görmüş oldum. Zombi zombi.
Neredesin?
Benim yanımda zombi var.
Neredesin? Geleyim öldürelim. Arkandan da geliyor galiba. Oğlum neredesin? Siz.
Yardım et. Aa!
Lan!
Ya! İki tane var.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Oğlum ora nere? Şu dağı görüyor musun?
Allah. Allah. Nerede?
Ee, kaç kaç kaç.
Aa, kaç kaç kaç.
Atla. Okuma doğru gel. Okuma doğru yüz. Aha Creeper. Öldürürsün Creeper'ı.
Buraya gideceğim, buraya gideceğim, buraya gideceğim. Hayır hayır hayır, koş koş koş.
Bas Creeper'ı döv.
Oh, creeper creeper. Patla patla.
Sen, sen oradasın.
Patla. Patla. Patla.
Enes.
Neredesin?
Oradasın değil.
Ne?
Sen orada değil misin? Şş, seni görüyorum şu an.
Hani?
Orada değil misin?
Aa!
At denize at.
Denize atarsam da gelir ki. Birazcık level atladım.
Abi neredesin ya?
Aa, iskelet var. İskelet, iskelet.
Gittin. Oğlum neredesin?
Ya oğlum gel.
<laughs> Neredesin?
Zombi geliyor. Aa, zombi geldi.
Gördüm. Vallahi görsem geleceğim ha. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Oğlum neredesin? Gece bu kadar zor mu olmak zorunda ya?
Yani git.
Şu topraklarımızı kaçalım, kazalım kaçalım.
Gel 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 gel.
Hayırlı olsun.
Ah, vurdu vurdu.
Bir tık yaklaşıyorum.
Aa! Küçük zombi. Hem de köylüye benziyor. <gasps> Hayır, git git git.
Çok zor.
Öldüm ya.
Zombi köylü tarafından katledildi.
Agalar çok zor. Neredesin? Neredesin arkadaşlar ya?
Sen <gasps> sen buradasın. Bak.
Hani? Yo iskelet.
Ben burayı görmüştüm. Senin yanındaydım.
Koş. Oraya koş. Ben orayı izliyorum bu arada. Orada değilim. Neredesin? Ora nere? Şu dağ mı?
O da değil. Önüne bak.
Neresi?
Ha, şurası. Şurası.
Seni göremiyorum. Tamam oraya gidiyorum. Hazır mıyız? Enes. Hazır mısın?
Belki bu.
Arkadaşlar. Orada olduğuna emin misin?
Ben
Koş. Oraya git, ben seni görürüm belki.
neredesin sen?
<laughs> Enes'e inanabilsem arkadaşlar.
Belki öyledir. Ama sen neredesin?
Neredesin ki? Oğlum şu an yürüyorum. Yalnız başıma.
Bura... Ben buradayım. Sen nereye gittin? Ben buradayım.
Oğlum neredesin?
Sen neredesin?
Aha. Altın şapkalı bir zombi var mı yanı?
Gördüm seni. Gördüm vallahi gördüm.
Neredesin? Cadı var mı?
Gördüm. Gördüm.
<laughs> Gel yanıma gel.
Birazcık
Aa! Kardeşim.
gördüm.
Ne vuruyorsun? Cadıyı geberteceğiz.
Birazcık odumu verebilir misin?
Odunum yok.
Ay, nasıl yoktur? Ben.
Gel ağaç kazak. Odun benim.
Hayır benim.
<laughs>
<laughs> Ben ya! Bu da benim.
O bu odun benim.
Bu da benim.
<laughs>
Aa, bana geldi. Bu da benim.
Var ya bir şey yapsınlar geberteceğim onları.
Ya!
<laughs>
Ben hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Ben ben çünkü
Bir daha yanımdan ayrılma arkadaşlar. Bir saklambaç oynayalım dedik ya.
oğlum nereye gitti? O cadı kayboldu lan.
Neredesin? Cadıya mı saldıracaksın?
Yo. Ben suya gireceğim.
Ay git kum topla ya. Gel birlikte yapalım evimizi değil mi ya?
Evet, çok korkuyorum ben. Benim sadece bir tane odunum. Dur.
Gel.
Bekle.
Evimizi nereye yapalım peki? Aslı soru geldi, fıstık gibi soru.
Ay.
Gel nefes tutma yarışı. Hop.
Ya, ya sus ya. Dur. Ben de gidiyorum. Bu.
Enes gel gel hadi gel.
Ben çıkıyorum. Sabah oldu. Sabah oluyor. Ben biraz odun kıracağım.
Al çubuk. Al bu. Al çubuk. Al. Sana bir tane vereceğim. Tamam mı?
Ay yavaşladım yine ya.
Çalışma masası. Al Enes, bu senin çalışma masan. Gir suya.
İki tane çalışma masası yaptım.
Al bu seninki. Sana o kadar odun veriyorum.
Hadi ver. Aa! Aa! Karşımda bir şey var.
Aa!
Aa! Git! Git lan! Lan git! Git lan! Git! Git!
Yavaşladı.
Su canavarı! Su canavarı! Git! Saldır!
<laughs> Yavaşladım.
Aa.
Suya girmem lazım.
Ben de yavaşladım. Suya giriyorum.
Gir suya gir suya gir. Donuyorum. Su da buz gibi arkadaşlar. Balık yiyeceğim ben.
<gasps> Balık gördüm, balık gördüm, balık gördüm.
Oğlum biz harbi çok açız ya.
Hiç aç değilim ben şu an. Balık gördüm.
Enes bak, en envanterini almazsan donarsın. Şimdi.
Dur ben envanter, ya, envanter yapabiliyorum ama sorun.
Arkadaşlar ne olur.
Ben birazcık ağaç toplayacağım.
Envanter yapma, sana verdim ya.
Vermedin ya.
Burada.
Nerede?
Al sana, al sana.
Ben ağaç topluyorum.
Vallahi verdim.
Ya vermedin.
Burada. Kır al.
Dur bekle birazcık ağaç kırıyorum.
Ben de demir kırıyorum. Madene geçtim. Ağlama.
Ne ne?
Oo.
Aa gördüm. Tam çalışma masamı alıyorum ben.
Git al lan. O kadar yaptı abin. Enes gel bana yardım et. Biraz altını kır.
Ben birazcık şeyden alıyorum.
<laughs>
Benim şimdi yirmi dört tane şey var. Oha otuz üç ne? Dur ben madene iniyorum. Dur ben çalış. Ya ben çubuk yapmalıyım.
Arka benim var ya o kadar envanterim doldu ki. Şu an Enes'e hava atmak istiyorum. Daha çok havam var.
Tam bir tane.
Senin envanterin.
Ben kılıç yaptım. Kılıç.
Oğlum kılıcımı demirden yapacağız mal.
İlk bir yapalım bitir.
Kömür kazıyorum bu arada.
Yanıma gelsene maden kazak.
Dur ya. Ben yavaşladım.
Kömür buldum, kömür.
Madenini gördüm de. Dur bir dur. Ben, ben yavaşladım. Hız, hızlanmam lazım.
Kömür buldum. Bak gelmezsen alamazsın. Üç tane dört tane kömürüm var. Koş.
Bekle lütfen. Ya lütfen.
Bir tane kömür kalıyor.
Ver, ver geliyorum geliyorum. Şu an madene indim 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 indim.
Bak kırabilir misin? Kırmadım. Kırmadım. <laughs>
Ha, İn, ya ne yaptın? Geldim. Bu böyle maden mi?
Ben de alabilirim he.
Ya ben çok yavaşım.
<laughs> Hadi al. <laughs>
Oo, burada bir sürü varmış.
Lan.
Ya kırma.
Ya aman be senin olsun. Ya birlikte yapacağız ha evimizi.
Benim de on yedi tane şeyim var.
<coughs> Ne?
Neydi?
Hain arkadaşı, ben burada demir kazıyorum. Oğlum neydi bunun adı? Taş mıydı, demir miydi?
Taş var. Ne kazıyorsun sen?
Ver lan kömürüm.
Ya! Ben kazmıştım.
Oğlum. <laughs>
Burası benim yerim. Sen başka yere git.
Oğlum benim lan hepsi. Enes. Seni buraya kapatacağım oğlum ben.
Tamam, bana bu kadar. yedi tane kömür yeter bana. Yeter daha fazla. Zaten buranın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum yanlışlıkla yaptım valla.
Bir daha vurursan var ya seni öldürürüm.
Ben de.
Ciddiyim harbi öldürürüm. Lan Enes.
Kazmanla.
Enes alabilir miyim?
Anne.
Benim annenin kontunu yüklememişler. Onu yükleyeceğim.
Video bitiyor, video bitiyor. Video bitiyor.
Dur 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 dur.
Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada böyle yaptım. Güle güle.